Adıyaman Merkez Musalla Mahallesi İlyas Deresi küme evlerinde yaşayan vatandaşların yıllardır süregelen kanalizasyon sorunu Başkan Abdurrahman Tutdere'nin girişimiyle bir günde çözüldü. Başkan Tutdere yılbaşı akşamı dört yüz yataklı Eğitim Araştırma Hastanesi'ni ziyaret etti. Ziyaret esnasında Merkez Musalla Mahallesi İlyas Deresi küme evlerinde yaşayan vatandaşlar depremde zarar gören kanalizasyon hattı nedeniyle uzun süredir kötü kokudan ve altyapı sorunlarını dile getirdiler ve Başkan Tutdere'yi çaya davet ettiler. Başkan Tutdere mahalle sakinlerine verdiği sözü tutarak bir Ocak günü yeni yılın ilk çayını kendileriyle içti ve sorunlarını dinledi. altı Şubat depremleri sırasında hasar gören altyapı nedeniyle büyük zorluk yaşayan mahalle sakinleri Başkan Tutdere'ye yaşadıkları sorunları aktardı. Vatandaşların talebine duyarsız kalmayan Başkan Tutdere, belediye ekiplerini hemen harekete geçirerek bölgedeki kanalizasyon hattının yenilenmesini sağladı. Çalışmalar Başkan Tutdere'nin bizzat takibiyle bir günde tamamlandı. Ekipler kanalizasyon şebekesinde meydana gelen çökme nedeniyle işlevsiz hale gelen hattı yenileyerek mahalledeki kötü koku problemini çözdü. Mahalle sakinleri Başkan Tutdere'nin hızlı çözümünden duydukları memnuniyeti dile getirdi.
Sağ olsun başkanım iki bin yirmi beş çayını, ilk çayını bizde içti. Bu kanalizasyon e, gideri sorunumuz vardı. Sağ olsun ekiplerini yönlendirdi. O sıkıntı giderildi. Aa, yolumuzdaki bu şeyi de yapsalar aa, çok memnun ediyoruz. Teşekkür ediyoruz kendisine. Eltim de aynı şekilde Sevgi Şahin e, o şekilde başkanı gördü, sorunları konuştular. Aa, sağ olsun bizi kırmadı, geldi. Sorunlarımızı gidermeye çalıştı. Çok teşekkür ediyoruz. Kendisine çok güveniyoruz. Depremden önce hiç böyle bir sorun yaşamadık. Depremden sonra yol çökmem oldu, ne olduysa ondan sonra bu yollar yani bu şekilde bu hale girdiler yani. Ay yolları da altyapısını yapılırsa çok memnun oluruz inşallah.
Adıyaman Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere, vatandaşların her türlü sorununda yanlarında olduklarını vurguladı.